yedi. Bu sayı sizin için ne ifade ediyor? Sadece matematiksel bir rakam mı, yoksa evrenin gizemli kodlarından biri mi? Tarihin derinliklerinden günümüze uzanan bir yolculuğa çıkalım. Antik Babiller gökyüzüne baktıklarında yedi gezegen gördüler. Bu keşif, bugün hala kullandığımız yedi günlük haftanın temelini attı. Pisagor'a göre yedi, madde ve ruhun mükemmel birleşimiydi. dört artı üç. Evrenin dengesi bu sayıda gizliydi. Düşünün, dünyamızın yedi kıtası, yedi denizi, antik dünyanın yedi harikası. Dinlere baktığımızda yedi sayısının kutsallığı karşımıza çıkıyor. yedi kat gök, yedi tavaf, yedi ayet. Her inanışta bu sayının özel bir yeri var. Sanki evren bize bir şeyler anlatmak istiyor. Bilim bile bu sayının gizeminden kaçamadı. İnsan zihni ortalama yedi bilgi parçasını aynı anda işleyebiliyor. Gök kuşağında yedi renk, müzikte yedi nota. Doğa bize sürekli bu sayıyı fısıldıyor. Mitolojiden popüler kültüre, yedi uyurlardan yedi cücelere. Bu sayı hikayelerimizin, masallarımızın vazgeçilmez bir parçası oldu. Peki tüm bunlar gerçekten tesadüf mü? Yoksa yedi, evrenin bize gönderdiği gizemli bir mesaj mı? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Evrenin sırlarını birlikte keşfetmeye devam etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kim bilir, belki de bir sonraki videoda başka bir gizemi çözeceğiz.